Kimyasal bağlar ikiye ayrılır. Kuvvetli bağlar ve zayıf bağlar. Kuvvetli bağlar iyonik bağlar, kovalent bağlar ve metalik bağlardır. Zayıf bağlar ise tanecikler arası etkileşimler olarak da adlandırılırlar ve altıya ayrılırlar. Hidrojen bağı, dipol-dipol bağı, iyon dipol bağı, iyon ani dipol bağı, dipol ani dipol bağı, ani dipol ani dipol bağıdır. Bu ani dipol ve ani dipol bağının diğer bir adı da Van der Waals kuvvetleri ve London kuvvetleri olarak bilinir. Atomları bir arada tutan kuvvetlere kimyasal bağ denir. Kimyasal bağları koparmak için verilmesi gereken enerjiye de bağ enerjisi denir. Bağ enerjilerine göre kimyasal bağlar ikiye ayrılır. Bağ enerjisi 40 kilojülün üzerinde olan bağlara kuvvetli kimyasal bağlar denir. Bağ enerjisi 40 kilojülün altında olan bağlara ise zayıf bağlar veya tanecikler arası kuvvetler denir.
Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.